Tatlış uyuyor musun? Uyu tatlış. Tatlış uyu. Ay. Gözlerini kapat tatlış. Uyku zamanı. Tatlış hadi uykuya geç. Uyu, uyu, e, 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 e. Uyusun da büyüsün tatlış. Tıpış tıpış yürüsün tatlış. E, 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 e. Uyusun da büyüsün tatlış. Uyu tatlış. Hadi tatlış uyu. E, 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 e. Uyu tatlış. Yavaş yavaş uykuya geçiyorsun. Hadi uykun çok var. Hadi uyumalısın tatlış. Yavaş yavaş uykun geliyor. Evet, uyuyorsun tatlış. E, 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 e. Uyusun da büyüsün tatlış. Tıpış tıpış yürüsün tatlış. E, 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 e. E bebişime. Uyu tatlış. Evet tatlış, uyu artık. Şu an canlı yayında tatlış uykuda. Gözünü açmadan yat babuş. Yat daha yat. Yat. E, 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 e. Uyu tatlışım.
Hadi uyusun da büyüsün tatlış. Yat. E, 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 e. Evet, canlı yayında tatlış uyutmayı başardık. Şu an tatlış uyuyor. Hadi tatlışım uyu. Yat tatlışım. E, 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 e. Uyusun da büyüsün tat. Yat babuşum. Oy. Maşallah. Uykusu gözüne aklı başına. Hadi yat. Yat babuşum yat. E, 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 e. Uyusun da büyüsün tatlış. Tıpış tıpış yürüsün tatlış. E, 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 e. E, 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 e. Hadi, hadi tatlışım uyu. E, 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 e. Uyusun da büyüsün tatlış. Tıpış tıpış yürüsün tatlış. Yat da baba. Yat. E, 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 e. Yat hadi babuşum. Evet, canlı yayında yine tatlış uyuttuk. Şimdi mışıl mışıl tatlışımız uyuyor. Bir dahaki bölümde tatlışla yeni maceralar başlatacağız.